Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişiyle alakalı ne var ne yok her şeye bakacağımız bir açılım olacak. Evet, başlığımızdan da anlamış olduğunuz gibi açılım konumuz geçmiş, gündem, yakın gelecek. Yahu bana geçmişten ne, bana ne geçmişten, geçmişi ne yapayım ben falan diyenleriniz vardır. Hadi bana sadece ne olacağını söyle diyenler vardır. Ama geçmiş çok önemli. Neden? Çünkü sizden saklanan bir şey var mı? Gizlenen bir şey var mı? Geçmişte yaşanan şeyler acaba sizin gördüğünüz gibi mi? Yoksa işlerin altında başka şeyler yatıyor muydu? Bunları da öğrenmeniz gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden de geçmişle ilgili de ufak da olsa konuşacağız tabii ki. Daha doğrusu ne görürsek onu konuşacağız. Biliyorsunuz ben başlıkları atıyorum ama kartları açtıktan sonra benim enerjim beni ne yöne doğru götürürse onları konuşuyorum. Ne görüyorsam kartlarda. Şimdi gündeme de bakacağız. Şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor, neler yapıyor, anlık enerjisine bakacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimize sorular soracağız. Yani dediğim gibi ne var ne yok her şeyi konuşacağımız bir açılım yapacağız. İnşallah da güzel şeyler görüp güzel şeyler söyleyeceğimiz pozitif bir açılım olsun diyerek tabii ki kartlarımızı hep açıyoruz. Biz hiçbir zaman açılımlarımızda, kolektif açılımlarımızda, kişisel danışmanlıklarımızda hiçbir zaman sadece güzel şey duyalım, iyi şey duyalım, mükemmel şeyler duyalımdan ziyade gerçekler neyse bunlarla yüzleşelim enerjisiyle her zaman kartlarımızı açıyoruz biliyorsunuz. Şimdi de öyle yapacağız. Hadi bakalım. Geçmiş, gündem ve yakın gelecekte bu konuyla alakalı ne gibi gelişmeler sizi bekliyor, bunları konuşacağız. Evet. Hadi bakalım. Bir de anlık enerjisine bakacağımız kartlarımızı alalım.
Ahenk, aile, beklemek, havadis ve kayıp. Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Öncelikle anlık enerjisine bakacağız. Şu anda neler oluyor? Şu anda neler düşünüyor? Aklından, kalbinden neler geçiyor? Ahenk, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Şimdi burada ne var? Aranızda sorunlar vardır, problemler vardır. Belki bir ayrılık yaşıyorsunuzdur. Hepinizin ilişkisinde tabii ki de farklı dinamikler vardır ama siz kendinize uyarlayarak dinleyeceksiniz. Şimdi bu kişinin aranızda şu anda ne yaşanıyor olursa olsun, ilişkiniz devam da ediyor olsa, ayrı da olsanız bir şekilde aklıyla kalbi arasındaki dengeyi ve uyumu sağlamaya, yakalamaya çalıştığı görünüyor. Yani kalbinin sesiyle aklının sesi bir noktada birbiriyle çelişiyor. Kalbinde tamamıyla size dair şeyler var, sizinle olmak istiyor. Kalbinde siz varsınız. Ne yaşanırsa yaşansın size karşı yüksek duygular içerisinde olduğu görünüyor. Birazdan konuşacağız. Ama bir taraftan da korkuları olan, kaygıları olan aklı, mantığı çok fazla size yanaşmıyor. Yani o yüzden dolayı da arada bir dengesizlik var. Aklıyla kalbi arasında böyle bir dengesizlik var ve bu dengeyi aslında sağlamak istiyor. Eğer aranız bozulduysa, ayrıldıysanız ya da sizden vazgeçtiyse, sizi bıraktıysa bunun sebebi dediğim gibi kalben size ait olması ama kendi içinde mantıki açıdan kendisini size nasıl diyeyim ya uygun görmüyordur, ya kaygıları korkuları vardır, ya parasal kaygıları vardır, ya özgürlük kaygısı vardır, işte ilerlemek istemiyordur, ilişkiyi ilerletmekten kaçıyordur, korkuyordur gibi gibi. O yüzden aranız bozulmuştur. O yüzden belki sizi terk etmiş olabilir. Çünkü bu dengesizlik bu kişiyi yormuş. Ama şu anda ne oluyor diye baktığımız noktada da bu dengeyi sağlamaya çalıştığı ve aslında bu konuyla ilgili de iyi niyetli olduğu görünüyor. Yani ayrıysanız bile ya boş ver bıraktım gitti deyip keyfine bakmıyor şu anda. Şu anda size karşı ilişkiniz devam ederken problemler yaşıyorsanız da şu anda ılımlı, ılımlı düşünüyor. Yani bu dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Yani hani vazgeçmek istemiyorum. Aklımla kalbim ayrı şeyler söylüyor olsa da bir şekilde o aradaki dengeyi sağlayıp arayı düzeltmek istiyorum gibi güzel ve ılımlı yaklaşımları var. Ama zihninde tabii ki hani şu anda zihninde bunları düşündüğü görünüyor. Bu kişinin ailevi problemleri var sevgili arkadaşlarım. Aslında size tam manasıyla gelememesinin, tam manasıyla büyük adımlar atamamasının, Bir şekilde sizinle arasını ayrıysanız, kırgınsanız düzeltmemesinin, yani sessiz kalmasının, ilişkideyseniz de hani adımlar atmıyordur ve siz üzülüyorsunuzdur. Uzak duruyordur sizden ve siz üzülüyorsunuzdur. İşte bu adımları bir türlü atamamasının sebeplerinden bir tanesi az önce dediğim gibi o ahenki yakalamak istemesi. Bir tanesi de ailevi problemleri olan bir kişi bu. Yani ailevi sorunları olan birisi, ailevi problemleri olan birisi. O yüzden dolayı da bir şeyleri zamana bırakmış. Çünkü gerçekten üzerinde yükler olan, sorumluluk duyguları olan, ailesiyle alakalı ciddi sorunları, sıkıntıları olan bir kişi bu. O yüzden dolayı da her ne kadar sizinle olmak istese de, sizinle bir arada olmak istese de, hani kalben dediğim gibi sizde olsa da bir şeyleri zamana bırakmış ve beklediği görünüyor. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek ama ummak, yani bir şeylerin düzeleceğini düşünüyor. Aranızın düzeleceğini umuyor. Kesinlikle kötü bir enerjide değil. Ya bırakırım gider, vazgeçtim gitti, aman arkamda bıraktım. Hani onunla ilgilenmiyorum, umurumda değil, düşünmüyorum falan demiyor yani. Hani bir şekilde hala enerji olarak sizde ve bir şeylerin zamanla düzelebileceğine inanıyor. Bir şeylerin zamanla, süreyle, acele etmese etmeden kendi kendine düzelebileceğini umuyor açıkçası bu kişi. O yüzden dolayı da sizinle ilgili olan bu durumu zamana bıraktığı için sessiz şu an, haberiniz olsun. Şimdi havadis, İrtibat kurma ve iletişim, haber, beklenilen bir havadis ve haberleşme. Ben net söyleyeyim, bu kişi şu anda bekleme enerjisinde, şu anda bir şeyleri zamana bırakmış ama bu kişiden size yakın bir gelecekte güzel bir havadis gelecek, güzel bir haber gelecek. Ya bir mesaj olur, ya bir arama olur, ya birinden size bir laf taşınır. Yani bir şekilde onunla ilgili güzel bir haber alacaksınız yakın bir gelecekte. Kayıp, kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Bu kişi sizinle olmak için, size gelmek için, yani size öyle bir havadis gelecek ki, yani aslında anlık enerjiye baktığımızda da bütün açılımı okumuş <laughs> olduk. Ama öyle yani yapacak bir şey yok. Bu kişi sizinle yeni baştan aslında bir şeylere başlamak istiyor. Hani eskisi gibi değil de hani ilişkiyi daha böyle sağlam temellerle, daha hani yeni, daha birbirinize ait hissedeceğiniz, daha sağlıklı diyeyim bir başlangıç yapabilmek için hani geçmişte olan her şeyi böyle bir yıkıp, yakıp, yıkıp hani baştan yıkılan kule burada da geldi zaten. Kayıp kartında da bunu görüyoruz. Bu kişinin size bir haber gelecek dedim ya, o haberle beraber hani düşündüğünüz, inandığınız, hani korktuğunuz, siz belki şey diyorsunuz, ya benden vazgeçti, ya beni bıraktı, ya benimle hiç ilgilenmiyor, bu saatten sonra artık gelmez dediğiniz bir noktada bütün bunların hepsini böyle yerle bir edecek bir haber gelecek bu kişiden size. Ve hani yepyeni bir başlangıç enerjisiyle gelecek bu kişi. Çünkü eskiyi yıkıp yeniyi onarmak istiyor, yeniyi yaşatmak istiyor bu kişi. O yüzden dolayı da güzel bir haber gelecek ve Kötü olan şeyler yıkılıp yerine güzelleri yapılacak. Yani genel olarak bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada daha çok bu kişinin az önce de söylemiş olduğum gibi korkuları olan, kaygıları olan bir insan ve daha çok da parasal kaygıları, parasal korkuları olan bir insan. Yani aslında ilişkiniz tamam her şey harikayken, güzelken, çünkü duygular var burada. Yani bu kişinin size karşı gerçekten sevgi enerjisi beslediği, aşk enerjisi beslediği, güzel duygularının olduğu görünüyor. Ama bütün bunlara rağmen problem yaşıyorsunuz. Dediğim gibi ya ayrısınız, ya iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz, ya eskisi gibi davranmıyor size, ya kalbinizi kırıyor. Siz kendinize uyarlayın söyleyeceğim şeyleri. Ama bu kişinin gerçekten de uykusuz geceler geçirecek kadar problemleri var. Yani sizden bağımsız olarak, bakın sizden ve sizinle yaşamış olduğu ilişkiden bağımsız olarak bu kişinin gece uykuları ona uyku uyutmayacak kadar, onun canını bu derece sıkacak kadar genel olarak maddi problemlerinin olduğu, genel olarak maddi sıkıntılarının olduğu görünüyor ve aslında size bir türlü tam manasıyla sağlam gelememesinin, bir şeyleri düzeltmek, toparlamak adına ciddi adımlar atamamasının genel sebeplerinden bir tanesi de bu. Bir tanesi de şu, bu kişi özgürlüğüne düşkün birisi. Bu kişi böyle ben istediğimi yaparım, ben onunla da gezerim, bununla da tozarım, oraya da giderim, buraya da gelirim. İşte ben ciddi istemiyorum, ciddi olunca sıkılıyorum, yoruluyorum. Hani biraz da bu kafalarda olan bir insan maalesef ki özgürlük alanına da çok fazla meraklı bir insan olduğu için ilişkide ilerlemek, yol kat etmek, bir tık daha ileriye gitmek gibi şeylerin onun gözünü korkuttuğu görünüyor. İşte hem parasal kaygıları, hem parasal sorunları ve omzundaki yükler, hem de ilişkide ilerlemekten kaçması, ilerlemekten korkuyor olması sebebiyle bu sebeplerden dolayı ya yollarınız ayrılmış, ya sizden uzaklaşmış, ya eskisi gibi değil şu anda. O yüzden dolayı yani başka bir şey yok bunun altında. Başka bir sıkıntı görünmüyor. Kolektif enerjide tabii ki. Ama net söyleyeyim, bu kişi şöyle sizi uzaktan izliyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle uzaktan böyle kendisine böyle sizi izlerken buluyor. Güzel düşüncelerle, güzel hayallerle, ya nasıl olurdu? İstediğin şeyleri yapsaydı mutlu olabilir miydik? Ya da o bunları hak etti mi, hak etmedi mi? Gerçekten sizi uzaktan izleyip aslında bir noktada iç geçirerek izlediğini söyleyebilirim. Ve tamamıyla sizinle yaşadığı güzel günleri özlüyor. Sizi özlemiş. Bir kere ilişkiniz şu an devam ediyor olsa bile eskiden olduğunuz kadar sıkı fıkı olmayı özlemiştir. Ayrıysanız da sizinle yaşadığı güzel günleri özlemiş. Yani bu kişinin size karşı gerçekten de özlem duyduğu görünüyor. Bu kişi yakın bir gelecek ne olacak dediğimiz noktada yakın bir gelecekte parasal korkuları, kaygıları ve sıkıntıları var dedim ya. Onları bir tık daha düzene sokacak, bir tık daha güzelleştirecek. Parasal sorunlarından bir tık daha kurtulduğu noktada sevgili arkadaşlarım, bu kişi size az önce de dedim ya, güzel bir haber gelecek ve hani çoğu şeyi yıkarak gelecek. Yani kötü olan, olumsuz olan, aranızın bozulmasına sebep olan şeyler neyse onları yerle bir ederek bu kişi size gelecek. Çünkü bakın, beyaz atına binip <clears throat> çok pardon, beyaz atına binip size güzel bir hediyeyle, güzel bir haberle, istediğiniz, beklediğiniz haber neyse, yaşadığınız bu ilişkide partnerinizden beklediğiniz, istediğiniz şey ne? Kimisi evlilik ister, kimisi ciddi ilişki ister, kimisi artık beni hani ailenle tanıştır der. Ne bileyim ki hepinizin farklı farklı istekleri vardır, talepleri vardır yaşadığınız ilişkide, beraber olduğunuz kişiden. Sizin bu kişiden istediğiniz şey neyse size onlarla ilgili güzel haberlerle bu kişinin kalkıp geleceği görünüyor. Çünkü neden? Çünkü burada gerçek bir sevgi enerjisi var, gerçek duygular var ve karşılıklı duygular var. Bu kişi size gelecek, diyecek ki düzeltelim, toparlayalım. Senin istediğin şeyleri biliyorum. Sana onları vereceğim ama diyecek. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Pürüzsüz olmaz zaten, biliyorsunuz. İşin içinde aşk varsa muhakkak bir pürüz olacak. Ama diyecek, sen de şundan vazgeç. Sen de bundan vazgeç. Ya da bana zaman ver. İşte tamam, ben seninle şu yollara girmek istiyorum. Seninle ilerleme kat etmek istiyorum. Seni seviyorum. İlişkimizi düzeltelim. Kötü olan şeyleri yıkalım. Yerine yepyeni bir aşk yaşayalım. Ama bana birazcık zaman ver. İşte benim şöyle korkularım var. Benim şöyle parasal sıkıntılarım var. İşte beni anla, bana zaman ver. Ya da sen de şu isteklerinden bir süreliğine vazgeç gibi gibi size bunları söyleyerek gelecek sevgili arkadaşlarım. Ve dediğim gibi yani yaşadığınız sorun, problem, işte ayrılıksa ayrılık, küslükse küslük, neyse bunu ortadan pat diye kaldıracak bu kişi. Hiç beklemediğiniz bir anda pat diye gelecek, diyecek yani başlarım ben bu ayrılığa, başlarım ben bu sorunlara, aşktır önemli olan diyecek ve kalkacak size gelecek. Çünkü sevgili arkadaşlarım, bu kişi sizi dediğim gibi uzaktan izleyip böyle güzel hayaller kuruyor şu anda. Yani hakikaten güzel haberler, hayaller kuruyor sizinle alakalı. Neyi nasıl yapmalı? Doğru zamanı kolluyor aslında. Yani doğru zaman ne zaman olur? Kendimi buna hazır ne zaman hissederim? O buna ne zaman hazır olur gibi gibi doğru zamanı kollayarak size çok ani bir haber gelecek. Yani haber gelecek, kendisi gelecek, bilemiyorum artık. Bir şekilde çok ani bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda pat diye. Hep söylüyorum yani siz tam vazgeçeceksiniz. Diyeceksiniz ki yahu herhalde gelmeyecek artık belli yani. Ya da işte bu böyle düzelmeyecek, değişmeyecek herhalde artık dediğiniz bir noktada bir de bakmışsınız ki patlıdanak Kapınızda belirivermiş. Bu kişiden güzel enerjiler sizinle tekrar bir arada olabilmek için ya da işte ilişkiniz devam ediyorsa da o ilişkinizi daha güzel bir hale getirebilmek için bu kişinin bir şeyler yapacağı görünüyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bunlar kolektif enerjiydi. Şimdi açılımımız bitmedi tabii ki. Melek mesajlarımızı alacağız. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimize sorular soracağız. Dediğim gibi bunlar kolektif enerjidir sevgili arkadaşlarım. Yani çoğunluğunuzda durum böyle. Ama sen bu çoğunluğun içinde misin değil misin bunu öğrenmek istiyorsanız, düzeltecek gelecek dediniz ama ne zaman, zamanla süreyle alakalı daha net şeyler duymak istiyorum diyorsanız ya da işte aramızı bozan sebepler bizimkiler bunlar değildi, yani başka bir şey var bu işin içinde, ben onu öğrenmek istiyorum, neden aramız bozuluyor, neden sessiz, bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız bunlar için kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Çok daha net şeyler konuşabiliriz sevgili arkadaşlarım. Kişisel danışmanlıklar için de WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz ama aynı güne derken 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum, bilginiz olsun. 24 saatin içerisinde açılımınız muhakkak ki gönderiliyor. Ve iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesareti olanları ben bekliyorum. Çünkü hiçbir zaman Pollyanna hikayeleri anlatmam. Herkese ikiz alevsiniz, ikiz ruhsuz deyip gönderen bir açılımcı asla değilim. Gerçek neyse o, gelecekse gelecek, gelmeyecekse boşuna bekleme arkadaşım, gelmeyecek, bu kişinin seninle bir alakası yok derim. Bilginiz olsun. O yüzden de hani gerçeği ya ben sadece güzel şeyler duymak beni ilgilendirmiyor. İyi güzel şey duyacağım ama bana bir faydası olacak mı diyenler gelsin. Yani ben gerçeği öğrenmek istiyorum. Doğru olan neyse, iyiyi değil doğruyu öğrenmek istiyorum diyen varsa, acı da olsa tatlı da olsa gerçekleri konuşalım diyen varsa gelebilirsiniz. O zaman hemen kolektife devam ediyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün için size meleklerden mesaj oluyor. Evet. Hemen bakalım biri seçenler için. Cesaret. Cesur ol ve inançlarını koru. Cesur ol. Vazgeçme. İnançlarını koru. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Meleklerin desteği geldi. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza izin ver. Üzerinden yükünü almamıza izin ver. Üzüntülerini, endişelerini bize teslim et. Biz halledeceğiz diyorlar. Çok güzel. Üçü seçenler zafer. Bugün kartlar çok güzel ya. Zafer. Duaların duyuldu ve kabul edildi. İnancını koru. Ne dualar ettiyseniz bu ilişkiye dair bunlar zaten kabul edildi. Yeter ki sen inancını koru. Bakar mısınız? İnançlarını koru, inancını koru. Demek ki inancınızı yitirmemeniz lazım. Evet, şimdi işaret mesajlarımızı da alalım.
Ay açtım. Niye açtım bilmiyorum. O zaman bu hepimize gelsin. <laughs> Resmen kartı açtım. Hadi bakalım. Demek ki hepimizin bu mesajı duyması gerekiyordu şu anda. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Hepimize geldi bu mesaj. Bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet. Biri seçenler için hemen bakıyoruz. Wow. Anka kuşu ve dönüşüm. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Harika gelişmeler geliyor. İkiyi seçenler için hemen bakalım. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür etmeyi de unutma lütfen. Üçü seçenler için yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi o zaman son olarak ne diyoruz? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diyoruz. Bir dökül bakalım, açıl bakalım. Neler söyleyeceksin? Hadi bakalım. Seçelim lütfen bir tanesini.
Evet. Biri seçenler için hemen bakıyoruz, partnerden mesajlar gelsin. Sen beni evde hissettiriyorsun. Yanına gelsen beni reddeder misin diyor. İkiyi seçenler için son günlerde seni çok düşündüm. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum dedi. Üçü seçenler için sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Sonunda davranışlarımın sonuçlarıyla yüzleşiyorum dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji bu şekildeydi. Umarım sen de bu kolektifin içerisindesindir çünkü çok güzel çıktı. Ama diyor sanki ben emin olmak istiyorum. Gerçekten bu kolektifin içinde miyim değil miyim? Bana bunu anlatın diyorsanız da kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, arama yapmıyorsunuz, yazıyorsunuz. WhatsApp telefon numarasıdır bu. Arama yapılmıyor. Aradığınızda hemen zaten sizinle iletişim kuruluyor. İşte aradığınızda diyorum, çok pardon. Mesaj attığınızda hemen WhatsApp'tan yazdığınızda geri dönüş yapılıyor. İyi kötü olumlu olumsuz her şeyi duymak istiyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyoruz sevgili arkadaşlarım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.